Hocam
Öğretmenim çok güzel çıkıyor.
Teşekkür ederim. Evet, bu görmüş olduğunuz video 5. sınıfların 2. ünitesi Ramazan ve oruçla ilgili notlar şu şekilde gözüküyor. Bunların bilgilerini ben birazdan yorum kısmına atacağım. Oradan arkadaşlar bakabilirsiniz Ramazan'la ilgili. Burada bütün bilgiler var. Sahur, imsak, iftar gördüğünüz gibi. Şu an sınıftaki arkadaşlarımız da bizi izliyorlar. Yüzleri görünmüyor. Görünmesini istemeyen arkadaşlarımız var ondan dolayı. Evet. Görünmesini isteyen var mı?
Hayır.
Evet, kısa bir el sallayabiliriz sadece. Evet. Evet, teşekkürler, teşekkürler. Yok, istemeyenleri çekmiyoruz. Tamam, teşekkürler 5. 5A. Başköy 5A sınıfı. Evet.